Herkese merhaba. Eğer 18 yaşının altındaysan ve internetten nasıl para kazanabileceğini merak ediyorsan doğru yerdesin. Ben de 16 yaşındayken internetten nasıl para kazanabileceğimi araştırıyordum ve 16 yaşımdan beri online bir şekilde para kazanıyorum. Bugün size 7 farklı yöntemi anlatacağım ve bunların çoğunu kendim denedim. Hadi başlayalım. İlk yöntem freelance çalışmak. Özellikle Fiverr gibi platformlar 13 yaş ve üzeri kişiler için büyük bir fırsat. Eğer çeviri yapabiliyorsan, grafik tasarım biliyorsan veya yazılım alanında bilgin varsa bu becerileri satarak para kazanabilirsin. Zamanında ben de Fiverr'da hizmet verdim ve şu ana kadar 350 dolar kazandım. Eğer bunu düzenli bir işe çevirirsen gerçekten çok daha fazlalarını kazanabilirsin. İkinci yöntemimiz YouTube. YouTube'un kazanç potansiyeli inanılmaz büyük tabii ki de. Bir kanal açmak ve büyütmek zaman alabilir ama bir kez başarılı olursan reklam gelirleri ve sponsorluklarla ciddi kazançlar elde edebilirsin. İngilizce ürettiğim bir Shorts kanalım var arkadaşlar. Bu Shorts kanalında aylık 2000 dolar, 3000 dolar seviyelerinde çıkabiliyorum. Siz de İngilizce içerikler üreterek bu seviyelere ulaşabilirsiniz. Eğer bunun hakkında detaylı video isterseniz bunu da paylaşabilirim. Eğer kamera önünde olmak istemiyorsan video düzenleyerek de para kazanabilirsin. YouTube'daki büyük kanalların çoğu editörlere ihtiyaç duyuyor. Özellikle İngilizce biliyorsan yabancı YouTuber'lara edit yaparak dolar kazanabilirsin. Dördüncü yöntem online kurs satışı. Eğer bir konuda uzmanlığın varsa, örneğin fotoğrafçılık, video düzenleme, yazılım ya da gitar çalma, bu bilgileri kurs haline getirerek satabilirsin. Instagram sayfaları da iyi bir kazanç kapısı olabilir. Örneğin bir kedi sayfası açıp büyüttüğünü düşünelim. Takipçi sayın arttığında markalar sana reklam teklifleriyle ulaşacaktır. Daha sonra bu sayfayı satabilir ya da reklam gelirleriyle kazancını devam ettirebilirsin. Altıncı maddemiz ise kullanmadığın eşyaları satmak. Evinde hiç kullanmadığın ama satmaya da kıyamadığın eşyalar varsa işte tam da zamanı. Letgo veya Facebook Marketplace gibi platformlarda bu eşyaları satarak gelirler elde edebilirsin. Yedinci kısım son ve en önemli yöntem. Kendini geliştirmek. Bugün öğrendiğin beceriler gelecekte sana para kazandıracak. Yeni bir dil öğrenmek, yazılım geliştirmek veya bir enstrüman çalmak uzun vadede büyük bir yatırım olabilir. Özellikle İngilizce öğrenmek büyük bir avantaj. Çünkü yabancı müşterilerle çalışarak dolar kazanabilirsiniz. Evet dostlar, bugün sizlere 7 farklı yöntem ile internetten para kazanmayı gösterdim. Eğer bu yöntemlerden birini denemek istiyorsan hangisini deneyeceğini yorumlara yaz ve fikirlerini paylaş. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.